Merhaba arkadaşlar, bir saniye. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Fikri abinin, Fikri Kereviz'in e, videolarına bakacağız. Başka istediğiniz komik montaj yapan veya komik animasyon yapan bildiğiniz kişiler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Ee, mesela Nurdi Sina veya şey Erdem Dublaj gibi YouTuber'lara, komik montajlara veya komik animasyonlara bakabilirim. Veya komik videolara. Şimdi şu videoyla başlayalım. Mobil oyunlar en komik animasyonlar yazıyor. Tepki vereceğim için e, suratımda göstereyim. Bu videoluk biraz büyük oldu sanırım. Pardon. Başlayalım.
Of, dolapta yine abur cubur yok. Hiç şaşırmadım. Neyse ya. Ha? Aa, ışığı sönüyor.
Bunu hiç yapmazım. Bu arada bazen yapanlar varsa yorumlara yazsın. Ben hiç böyle bir şey yapmazdım.
Oğlum hadi kalk, geç kalacaksın.
Tamam.
Yarım saattir tamam diyorsun. Kalksana oğlum.
Tamam.
Ne tamam tamam? Kalk çabuk hadi.
Ya anne, yorganı niye çekiyorsun ki? Soğuk soğuk.
İyi işte, uyanırsın.
Bir şey soracağım. Benim annem hiç böyle yapmadı. Pardon. Ben zaten e, telefondan alarm kuruyorum. Öyle uyanıyorum. Yani söylemiş olayım. Yani böyle de bir şey hiç başıma gelmedi.
Hadi kalk.
Of.
Ay canım benim. Kurban olurum sana. Hadi şimdi oyuncaklarımızı tek tek toplayalım.
Tamam. Bak şimdi abini görüyor musun? Şurada oturuyor. Hı hı. Git ona yavşak de. Of, çok sabırsızlanıyorum
Bunu yaptım. Yaptım. Vallahi yaptım. Ama doğru söylüyor, böyle kızlar ilgileniyor. O ne diyor, bu ne diyor. Erkekler. Git o abiye yavşak de. Ya bilmiyorum. Yaşadım çünkü daha önce yani.
ya. Hadi yüklen.
Yani kuzen, kuzenim sağ olsun. Ee, bana söyledi. Zeynel diye bir arkadaşı var. Ee, git e, Zeynel abine de dedi.
Orayı sansürleyeceğim. Ve sansürledim de.
Of, niye yüklenmedi ki?
A P K'dan yüklüyor ya.
Tekrar deneyeyim.
A P K'dan yüklüyor. A P K dosyasından yükleniyor.
Ya.
Baksana A P K'dan yüklüyor çünkü Play Store falan değil o.
Hı?
Iy. Aa, bu hepimizin başına gelmiştir ya. Hissettim şunu o arada bir böyle. Şey hissettim. Abi herkesin başına gelmiştir bu ya. Abi. Ben de hissettim şimdi aynısını.
Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana. Neden? Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim. Of, iyi al. Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo, çok fena. Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum. Peki bunu takmazsan görebiliyor musun? Bulanık görüyorum.
Yok.
Anladım kanka. Ne yapıyorsun sen? Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de?
Iy, abi bu hiç başıma gelmedi ama şimdi.
Hehehehe.
Bak şimdi klavye şeyime bakıyorum ona hay.
Evet.
Çocuğu aşağı attı lan.
Of, şu ders bitmek bilmedi ya. Daha on beş dakika var bir de, zaman geçmek bilmiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan silgiyi mahvettin, ne yapıyorsun?
Ya bunu ben de yapıyorum ya. Abi çok sıkılıyorum.
<laughs>
Yapacak başka bir şey bulamıyorum. Ama ben üçlü kalemle yapmıyorum.
Oo, sen diş fırçalar mıydın?
Kurşunla yapıyorum.
Of sus ya. Annem eğer dişini fırçalarsan marketten istediğini alırım dedi. İyi tamam ama en az iki dakika fırçalaman lazım. Ya niye iki dakikası? Diş fırçalarken o iki dakika bir ömür gibi geliyor bana. Sıkılıyorum.
Bana da aynı işte.
Hızlıca fırçalayıp annemle markete gideceğim işte.
Bana da öyle geliyor.
İyi tamam.
Uy, benim kardeşim. Abi benim dişlerim kanıyor ama.
Of, yine çıktı karşıma.
Diş etlerim kanıyor. Hep değil yani.
Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle.
Ya uf. Bunlar benim de başıma geliyor ya.
Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki?
Aa.
Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari.
Ya bunu ben, benim de başıma geldi.
Abi, annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum.
Yok.
Ay, abi ben atlette pardon ben atlette yatıyorum. O yüzden böyle yani elim şu oluyor gibi dert etmiyorum. Atletle kalkıyorum. Yani atlette derken yani altımda çıplak değil yani. Kıyafet var orada şey. Yani pijama var. Atletle kalkıyorum. Ellerimi yıkıyorum. Sonra giyiniyorum. Okula gidiyorum. Yani. Ya bu kollarım niye sıvı?
Hı?
Iy, abi bu benim köyde başıma geldi ya. Bu benim köyde başıma geldi. Köy evinde başıma geldi. Yani dedemin köy evinde başıma geldi. Iy, çok kötü oluyor ya.
<clears throat> Biri mi var? Alo? <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon.
Abi benim kuzenim, pardon bir saniye.
Oğlum benim
Benim kuzenim direkt ışığı kapatıyor. O yüzden yani tuvalete girmeye korkuyorum.
gözüm görmüyor. Şu ipi iğneye geçirsene.
Tamam anne ver. Allah Allah.
Ay, bu başıma geldi benim.
Niye girmiyor bu? Ya girsene.
Ama annem istemedi yani. Kendim heveslendim. Kendim takmaya çalıştım, olmadı.
Gir gir.
Başıma geldi.
Of. Hayda. Ya girsene. Ya niye girmiyorsun?
Ya bir şey soracağım. Gerçekten ama üçlü prizlere neden şey çok zor giriyor? Abi neredeyse giriyor. Çok zor giriyor üçlü prizlere. Şey ya.
Hayda.
Adaptör.
Telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Abi bunu bana trollemek için yapıyorlar ama.
Tamam. Burada yok.
Sonra veriyorlar ama.
Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok.
Trollemek için yapıyorlar.
Nerede bu telefon ya?
Yani araklamak için değil.
Efe.
Bu araklamış direkt çünkü.
<laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
Benimki trollemek için.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de.
Abi bizimkiler kavga etmiyor ki yani.
O yüzden şaşırdım.
Baba ya çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma.
Bu arada ben demiştim ya, abim bana e, şöyle şöyle Selim diye bir arkadaş var, ona git dedi. De dedi. Demişti ya hani. E, orada abim değil kuzenim abim. Yani kuzenim. Öyle anlayın. Kuzenim zaten. Abi bu benim başıma geldi ama böyle dedem falan yani böyle dedem aç ulan falan demedi yani böyle. Sen çizgi film veya bir şey izlersin. Baban gelir haber izleyeceğim der. Kumandayı alır çevir, şey haber açar. Yani çok sinir oluyorum ona. Veya baban haber izlerken sıkılırsın. Baba çizgi film veya film açabilir miyim dersin. Baban kızar sana gibi. Onları yaşadım ben. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Reklam çıktı da pardon. O ne?
Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle?
<laughs> Ne kokuyor biliyor musun?
Çok havasız içerisi. Aç camı.
Kokuyor.
Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Aa, biz dördüncü sınıftayız. Ama dör, yani dördüncü sınıfta böyleyiz. Yani öğretmen bağırıyor.
Ay
Susun, susun, susun. Yine susmuyoruz.
aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Yani ben o kadar böyle klavyeye veya şeye ekran kafamı böyle vurmuyorum ama yani böyle de bir şeyle de karşılaşmıyorum ben. Abi oyuna giriyorlar. Abi oyunu oynamaktan sadece konuşuyorlar maçta ya. Yani böyle savaş oyunu, F P S oyununa falan girersin. Abi sohbetten sadece konuşuyorlar. Oyun oynamıyorlar ki ya. O sefer oyun, oyun oynayın yeniliyoruz diyoruz. Sana ne diyorlar. Abi böyle serserilerden böyle lardan nefret ediyorum ya.
Of, ulan uykum var ama açlıktan uyuyamıyorum ki. Neyse, kalkıp bir şeyler atıştırayım bari.
Lok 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 lok. Tık tık tık.
Ulan bu sefer de çok yedim ya. Karnım şişti, uyku tutmuyor. Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya.
Yo, ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Yani ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan
Bunu ben yapıyorum. Vallahi ben bunu yapıyorum ama.
bitti bitti. Alo, ne höpürdetiyorsun?
Ben bunu yapıyorum yani. Böyle lok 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 diye ses böyle çok hoşuma gidiyor.
Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan
Abi ben böyle değilim ama böyle. Canım çekiyor. Film de başlamadı böyle. Bir saniye, mesela arkadaşım mesaj attı da. Abi böyle e, nasıl desem, böyle yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Yani filmin başlaması için bekliyorum ama deliriyorum. Deliriyorum böyle. Bir saniye arkadaşlar. Şunu cevaplayayım da bir saniye. Devam ediyoruz.
mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten vallahi. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan. Şuna bak. Saat kaç oldu hala uy...
Bir şey soracağım ya. Ben bunu... Bir saniye.
Benim de bitti vallahi.
Bir saniye.
Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten vallahi.
Bir saniye.
Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan.
Abi ben bunu yazarken, beni yıka yazarken bir ara yakalanmıştım araç sahibine. Tam böyle beni yıka dedim, gidiyordum. Aracın sahibi geldi. Biz arkadaşlarla mesela e, arkadaşımla falan bok Fenerbahçe, bok Beşiktaş falan yazıyoruz. Bu arada Galatasaraylıyım. Hatta editlerimden, shortslarımdan görebilirsiniz. Aa, çok komik.
Şuna bak.
Bir yakalanalım da.
Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse kalkıp bir su içeyim bari.
Abi ben uyuyorum, uyanıyorum.
Su içeyim de sonra yatarım.
Uyuyorum, uyanıyorum.
Su içeyim dedikten sonra olanlar.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti. Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu.
Eh.
Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu. Allah belanı vermesin
Şöyle serserilerden nefret ediyorum var ya, böyle sınıfta şey yapıyorsun. Ama sınıfta zaten öğretmen kızıyor da dışarıdayken yapıyorlar. Bir de onu patlatıp tuvalet şeyin klozetin içine atıyorlar. Klozet değil de hani çömelmeli var ya. Bizim okulda bir ondan onlardan var zaten. Yani çömelmeli tuvaletler var. Onun deliğinin içine atıyorlar, sifonu çekiyorlar. Sonra müdür bize bağırıyor. Tuvaletin şey de, şey olmuş, e, tıkanmış. Dikkat edin, öyle edin, böyle edin. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz.
senin.
Aa! Lan çok sancı girdi. Aa, kakam geldi. Hı.
Ha? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki. Kanka bir baksana.
Bu benim de başıma geldi ya. Abi böyle kakam var zannediyorsun. Gidiyorsun tuvalete, koşuyorsun koşuyorsun. Sonra bir oturuyorsun. Pardon. Zort diye ses çıkıyor. Sonra ee, bir şey olmadı.
Ne oldu? Senden elektrik çarptı. O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı?
Hayır.
<laughs> Yok.
Oğlum şu elektrik bandını aç ver bana.
Abi bana da çarpıyor ya.
Açılsana.
Abi dokunuyorum arkadaşlar, çarpıyor böyle.
La oğlum hadi sene.
Yerini bulamıyorum ki. Nereden açılıyor bu?
Of, bu benim de başıma geldi ya.
Ya hadi hadi.
Açılmıyor.
Ula eşşoğlu eşek bir işi beceremiyorsun.
Abi yerini bulamıyorsun bir türlü böyle.
Açsana şu bandı.
Açmaya çalışıyorsun, yanlış yerden açmaya çalışıyormuşsun.
Allah Allah.
Doğru yere getiriyorsun, yine açamıyorsun.
Daha bandı bile açamıyorsun. Senden bir bok olmaz.
Heh, işte bu. Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez.
Çerez, kines, tez, tez, ez, nentez.
Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler. Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba?
Abi bu benim de başıma geldi.
Mahcup oldum şimdi.
Ben de yapıyordum bunu çünkü.
Of, ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Ben de yapıyorum bunu. Abi böyle nasıl desem.
Oğlum, hadi kalk ekmek almaya git.
Ya neden sürekli ben gidiyorum?
Böyle orada hala dondurma kalmış gibi hissediyorsun böyle.
Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi?
Ne diyor?
Ya ben, sen, ben de alışkanlık oldu.
Bekle geliyorum.
Ve dondurma bittikten sonra illa böyle külahı ya ağzımda kırıyorum, böyle ağzımda çeviriyorum, çeviriyorum, tükürüyorum, bir şey yapıyorum.
Beni hiç zorla ekmek almaya göndermediler vallahi. Yani.
Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada.
Abi
Yazıklar olsun ya.
her market sırasında böyle bir kadın vardır. Böyle sıra elli kişi böyle uzamıştır. Bir kadın böyle der, itiraz eder, böyle şey yapar.
Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala. Açmıyor musunuz?
Böyle.
Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim.
Oh be, sonunda ezberleyebildim.
Hep böyle bir kadın vardır hep.
Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba? Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti.
Tek şunu söylemek istiyorum. Benim de başıma geldi. Özellikle din dersinde. Hoca onu ezberleyin, bunu ezberleyin, şunu şu duasını ezberleyin, şunu şunu ezberleyin.
Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım. Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım.
Yani ben sınavda değil yani ben hep sınavdan yüz alırım. Yani şu ana kadar bütün sınavlarımdan yüz aldım.
Hı?
Ortaokula geçince dördüncü sınıfım bu arada.
Hı? Ha, çıksana. Ya çık.
Ay başıma geldi. Bak yine şuramda hissettim bak onu, yine şuramda hissettim.
Allah Allah. Çıksana.
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay,
Ay bir de böyle beyaz beyaz bir şeyler çıkıyor. O çok kötü oluyor ya. Bu da aynısı sanırım da. Böyle şurada beyaz beyaz şeyler çıkıyor. Çok kötü oluyor ya. Bir de oraya tuz değerse çok kötü ya abi. Hiçbir şey yiyemiyorsun, hiçbir şey içemiyorsun. Çok kötü. Benim başıma geldi çünkü. İnşallah hiçbirinizin başına gelmez de gelmemiştir de.
kıyamam.
Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim.
Bunu yeniden anlamaz sadece iki bin on ve iki bin on altı arasında iki bin on ve iki bin on dört on beş arasında doğanlar anlayabilir. Ben yapıyorum bunu böyle. Yemeyince böyle iyice bir sinirleniyorum. Ters ters bakıyorum böyle. Böyle.
Hmm. Böyle nasıl desem sıkılmış gibi. Hatta en sonunda annesi veya babası geliyor. O indiriyor. Yani.
Bak, kalkıp gitti. Oha!
Oha! Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrar söyleyeyim. Videoyu beğenenler beğendim yazsın. Ee, ki ha bu arada bir önceki videomda e, Voldemort'un kayıp burnu videomu beğenmiş. Ee, ona da buradan teşekkürler diyorum. Videoyu bitiriyorum. Videonun başında dediğim gibi e, sizin de önereceğiniz kanallar varsa mesela Çaycan Anaokulu, buna da bakabiliriz. Yorumlara yazarsanız. Ya buna da bakabiliriz. O yüzden yorumlara yazın, isimlerinizi okuyayım. Komik video, komik montaj veya komik animasyon veya komik video yazın herhangi bir. Ben de o videolara bakayım diyorum. Teşekkür ediyorum ve bay bay diyorum ve kaydı bitiriyorum. Bye. Bu arada sizden video girişi ve e, video bitişi istemiştim. Hala yazanlar olma, olmadı. E, yorumlara bakıyorum bu arada. Şu ana kadar dört tane abonem var. Birisi mahalle arkadaşım. Ee, birini, birisi sınıf arkadaşım. Geriye kalan iki kişinin adını bilmiyorum. Arkadaşım lütfen isminizi yazın. Ee, teşekkür ediyorum. Bay bay diyorum. Abone olun, like atın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.